Merhaba arkadaşlar. Denememizin fen bilimleri çözümüyle başlayalım. Birinci sorumuzda bize buna göre uzay araştırmaları ve kablosuz süpürgelerin ortaya çıkışı ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur demiş. 20 Temmuz 1969'da Ay'a ilk insanlı iniş artık gerçekleşti. Ancak uzay giysileri ve düşük yer çekimi nedeniyle astronotlar yerden toprak numuneleri almakta zorlanıyordu. Bu durumu kolaylaştırmak amacıyla günümüzdeki kablosuz süpürgelere benzer bir yapıya sahip olan kablosuz şarjlı örnek toparlayıcı tasarlandı ve geliştirildi. Böylece ay yüzeyinden toplamda 382 kilogram toprak ve kayaç numuneleri dünyaya getirilerek incelendi. Sonrasında bir şirket tarafından patente satın alınmasıyla evlerde, ofislerde ve arabalarda kullanılan kablosuz elektrikli süpürgeler üretildi demiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Uzayda karşılaşılan bir problemin çözümü uzay araştırmalarının daha kolay olmasını sağlayabilmektedir demiş. Bu doğru. Yukarıdaki paragraftan bunu çıkartabilirim. Uzay için tasarlanan bir alet zamanla dünyada insanların hizmetine sunulabilecek hale getirilmektedir. Evet, tasarlanan alet daha sonra da kablosuz süpürge olarak tasarlanmış. Bu da olabilir. Uzay araştırmalarında karşılaşılan zorluklar teknolojinin daha hızlı gelişmesine zemin hazırlayabilmektedir. Bu da doğru. Her üçünü de çıkartabilirim. Cevabım Deniz olacaktı. Buna göre dünyanın çevresindeki bu parçalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dünyanın etrafında hareket halinde olan farklı büyüklüklerde milyonlarca kalıntı olduğu tahmin ediliyor. Bu kalıntılar uzay kirliliğine yol açmaktadır. Aşağıdaki görselde saniyede 6,8 km hızla yaklaşık 25.000 km saatte 25.000 km hareket eden 1,2 santim çapındaki metal bir topun 18 santim kalınlığındaki metal bir levhaya çarptığında neden olduğu hasara aittir. Buna göre dünyanın çevresindeki bu parçalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Yapay uydulara ve uzay araçlarına çarparak büyük zararlar verebilirler. Bunu zaten görseldeki benzetmeyle de anlayabiliyorum. Ömrünü tamamlayan uydular uzay araçlarını taşıyan roket kalıntıları fırlatmadan sonra uzay aracından ayrılan bileşenler bu parçaları oluşturmaktadır. Bu da doğru. Bazısı yörüngelerde çok hızlı hareket ederken bazısı atmosferde yanarak yok olabilir. Bazısı da yeryüzüne ulaşabilir. Bu da doğru. Uzayda kirlilik oluştursalar da insanlara zarar verebilecek boyutta tehlikeye neden olmazlar demiş. Bu yanlış, cevabım D seçeneği olacaktı.
Buna göre öğrenci kartların diğer yüzüne uzay teknolojisi ürününün adını yazarsa aşağıdaki görünümlerden hangisini elde eder demiş. Şimdi bir gezegeni veya bir gök cismini incelemek için gönderilen farklı görevleri olan insansız araçlardır. Mars'a gönderilen Perseverance gibi buna örnektir demiş. Bu ne? Bizim farklı bir gezegene, farklı bir gök cismine gönderdiğimiz, oradan numune getiren, işte orayı araştıran, oranın atmosferini araştıran uzay araçlarına biz uzay sondası diyorduk. Astronotların uzayda çalışmasını, deney yapmasını, ihtiyaçlarını gidermesini ve yaşamlarını sürdürmesinin imkanını sağlayan dev yapay uydular diyor. Bu direkt olarak zaten aklımıza ne gelecek? Uzay istasyonu gelecek. Uzay sondası, uzay istasyonu. Uzay sondası, uzay istasyonu olan zaten sadece A seçeneği var. Cevabım A geldi. Burada bize bir teleskop görüntüsü vermiş. Görselde basit bir teleskopun iç yapısına aittir. Buna göre görsele verilen teleskopla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Gök cisimlerinden gelen ışık teleskop açıklığı tarafından toplanır. Bu doğru. Teleskop açıklığı tarafından toplanır. Odakta kırılarak, daha doğrusu odakta birleşerek göz merceğine tekrar birleşiyorlar. Görüntüyü oluşturuyorlar. B şıkkında objektif mercek ışınların kırılarak göz merceğine aktarılmasını sağlıyor. Bu da doğru. C'de teleskop açıklığının çapı küçük olan teleskoplar gök cisimlerinden gelen ışığı daha fazla toplar demiş. Bu yanlış. Daha doğrusu teleskop açıklığı ne kadar büyük olursa gelen ışınları, yani toplayabildiği ışık sayısı artıyor. O yüzden burada ışığı daha fazla toplar demiş. Aksine küçülürse daha az toplar. Bu yanlış olacak. Cevabım C seçeneği. Geldim 5. soruma. Buna göre KLM yıldızlarının sıcaklıkları ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur demiş. Yıldızların yaydıkları ışık renkleri bilinirse sıcaklıkları hakkında yorum yapılabilir. Gözle araştırmalarında KLMN yıldızların aşağıdaki gibi mavi, kırmızı ve sarı ışık yaydıklarını gözlemliyor demiş. Benim mavi renk veya da beyaz renk ışık saçan yıldızlarım en sıcak. O yüzden K yıldızım en sıcak olacak. L sarımsı bir renge sahip. Bu güneşi hatırlatsın size. Orta sıcaklıkta bir yıldız. M ise kırmızı renkli bir yıldız. Kırmızı renkli olanlar soğukta. O yüzden ben en düşük sıcaklığa M'nin sahip olmasını bekliyorum. Bunu veren de zaten B seçeneği var sadece. Büyük patlama teorisine göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Büyük patlama teorisi 1927 yılında Belçikalı bilim insanı Georges Lemaitre tarafından ortaya konulmuştur. Büyük patlama teorisine göre evrenin oluşumu bundan yaklaşık 15 milyar yıl önce büyük bir patlamayla başladı. Büyük patlama sonrasında saçılan parçalar uzunca bir süre gök cisimlerini meydana getirdi. Evrendeki gök cisimlerin birbirinden uzaklaştığı tespit edildi. Büyük patlamada patlayan şeyin ne olduğu ve bu patlamanın nedeni konusunda araştırmalar halen sürmektedir demiş.
Şimdi kesin bir bilgi var mı? Yok. Ortaya atılan sadece bir teori mi? Evet. Büyük patlama teorisine göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Evrenin bir başlangıcı vardır. Zaten patlama teorisi evren nasıl başladı sorusuyla ortaya çıkıyor aslında. Yani bu evren nasıl oluştu? Nasıl oldu? Bu şekilde sorularla aslında teoriler insanlar ortaya atıyor. Evrenin bir başlangıcı vardır. Evet, buna ulaşabilirsin. Evren genişlemektedir. Paragrafta zaten bundan bahsediyordu. İşte gök cisimleri birbirlerinden uzaklaşıyor demişti. Buradan bunu da çıkartabilirim. Evrenin oluşumuna dair tüm bilgilere ulaşılmıştır. Hayır. Zaten son cümlede ne diyor? Halen araştırmalar halen sürmektedir diyor. Buna ulaşamazsınız. 1 ve 2 olacaktı cevabım. B seçeneği. X ve Y yıldızlarının aynı anda doğdukları bilindiğine göre. Aşağıda X ve Y yıldızlarının başlangıç kütlesi ile Güneş'in kütlesi arasındaki ilişki grafikte gösterilmiştir. Şimdi baktığım zaman Y yıldızı Güneş'ten büyük. Kütle olarak büyük. X yıldızı ise Güneş'ten küçük. Buna göre yorum yapmam gerekiyor. Ne vermiş bize? X yıldızı ömrünü beyaz cüce olarak tamamlayabilir mi? Evet, büyük kütleli yıldızlar ömürlerinin sonunda beyaz cüce olabiliyorlar mıydı? Olabiliyorlardı. Y yıldızı ömrünü kara delik olarak tamamlar demiş. Pardon, X yıldızı ömrünü beyaz cüce olarak tamamlar. Küçük kütleli yıldızlar beyaz cüce olabiliyor muydu? Olabiliyordu. Bu doğru. Y yıldızı ömrünü kara delik olarak tamamlar demiş. Şimdi Y yıldızı büyük kütleli bir yıldız. Büyük kütleli yıldızlar evet kara delik olabiliyordu. Ama sadece kara delik değil, pulsar da olabiliyorlardı. O yüzden burada kesinlik sorduğu için ben bunu alamam. 2 olmayacak cevaplarımda. X ve Y yıldızların ömürleri aynı anda tamamlanmıştır. Tamamlanır demiş. Kesinlik sorduğu için bunu da söyleyemeyeceğim. O zaman cevabım ne geldi? A seçeneği yalnız 1. Buna göre demiş ifadelerinden hangileri doğrudur? Gaz ve toz bulutları milyarlarca yıldız ve diğer gök cisimleri bir araya gelerek galaksi adı verilen sistemi oluşturur. Astronom Edwin Hubble, Samanyolu galaksisinin evrendeki tek galaksi olmadığını, çok sayıda başka galaksilerin de olduğunu ortaya koymuştur. Bunlardan en bilinenlerden biri ise 2020 yılında Hubble adlı uzay teleskobu tarafından görüntülenen Godzilla galaksisidir. Samanyolu galaksisinde en yakın olan Andromeda galaksisine şekil olarak benzeyen bu galakside Samanyolu galaksisinden 10 kat daha fazla yıldız olduğu sanılmaktadır demiş. Evrende çok sayıda galaksi keşfinin yapılmasını gelişen teknolojiyle geliştirilen teleskoplar sayesindedir demiş. Bu doğru. Godzilla galaksisi şekil olarak Andromeda galaksisine benzediğine göre sarmal galaksi çeşitlerindendir demiş. Bu da doğru. Godzilla galaksisi Samanyolu galaksisinden daha büyük bir galaksidir demiş. Bu da doğru. Ben her üçüne de ulaşabilirim. Cevabım D seçeneği olacak.
Bir araştırmacı elde ettiği hücreleri ışık mikroskopunda incelediğinde aşağıdaki görsellere ulaşıyor demiş. Buna göre araştırmacının incelediği hücrelerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor bize. Her iki mikroskoptaki hücrede hücrenin temel kısımları yer alır demiş. Hücrenin temel kısımları neydi? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekte her ikisine de baktığım zaman bunlar görülüyor. O zaman bu doğru. Her iki mikroskopta incelenen hücreler koful organeli bulunur demiş. Şimdi birinci mikroskopta incelediği ovalimsi bir yapıya sahipse demek ki hayvan hücresi. İkinci mikroskoptakine dikkat ederseniz köşeli bir yapıya sahip. O zaman bu bir bitki hücresi. Hayvan hücresinde de bitki hücresinde de koful bulunur. Bu doğru. C seçeneğinde birinci mikroskoptaki hücrede hücre duvarı bulunurken demiş. Hücre duvarı cansızdı ve hücre duvarı bitki hücrelerinde bulunurdu. Direkt olarak zaten cevabım ne geldi? C seçeneği geldi. Aşağıdaki grafik bir hücrede gerçekleşen bölünmeler sonucu elde edilmiştir demiş. Buna göre gerçekleşen hücre bölünmesi çeşidi ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Şimdi baktığım zaman hücre sayısı 4'e çıkmış. Birinci bölünmede 2, <coughs> ikinci bölünmede de yine 2 hücre oluşup toplamda 4 hücre oluşmuş. Tüm canlılarda görülür. Bölünme sonucu 2 yeni hücre oluşur. Kromozom sayısı sabit kalır. Parça değişimi görülür demiş. Parça değişimi kimde görülürdü? Parça değişimi mayoz bölünmede görülürdü. Grafikte verdiği ise bize mitoz bölünmeye benziyor. Kromozom sayısı sabit kalır mitozda. İki yeni hücre oluşur mitozda. Tüm canlılarda görülür mitoz. O yüzden cevabım zaten B seçeneği geldi. Zaten grafiğe bakarsanız, yani grafiğe bakmadan da daha doğrusu sadece cevaplara bakarak da çıkıyor. Verdiği 3 tanesi mitozla alakalı, bir tanesi değil. 11. sorumda bu yapılarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Buna göre hangi yapıya ait verilen bilgide hata yapılmıştır? K ne? K kromozom. K farklı canlı türlerinde daima farklı sayıdadır demiş. Eğer tür farklıysa daima farklı sayıdadır demiş. Biz buna şunu örnek vermiştik mesela. İşte moli balığı ve insan farklı tür mü? Evet, farklı türdü. Ama kromozom sayıları aynı mıydı? Aynıydı. Yani o yüzden daima farklı sayıdadır dediği için bu yanlış direkt olarak. K yanlış. K da zaten kromozom, cevabı A seçeneği geldi. Bir öğrenci mitoz bölümünün evrelerini anlatan aşağıdaki kartları hazırlamış.
Buna göre mitoz bölümleri evlerinde baştan sona doğru sıralandığında aşağıdaki sıralamadan hangisi elde edilir? Şimdi başlangıçta, daha doğrusu en sonunda 2 tane hücre oluşacak. Dikkat ettiyseniz 4'te 2 yeni hücre var. O zaman en son 4 olması lazım. Şimdi 4'ten önce de yani 2 yeni hücre oluşmasından önce de bizim sitoplazma bölünmemiz gerçekleşmesi gerekiyor. O yüzden boğumlanma olayı görmem lazım. Çünkü bu bir hayvan hücresi. O zaman 4, 6. Yani daha doğrusu en sonunda 4, bir sonra önceki 6 olması lazım. Şimdi onları çıkardım. Zaten C şıkkı bu şekilde gitmiş oluyor. Baktığım zaman en başta kim gelecek? 3 gelecek. 3'te DNA kısalıp daha kalınlaşmamış dikkat ettiyseniz. Çekirdeğin içinde kısalıp kalınlaşmamış. 3'ten sonra 1 gelecek, kısalıp kalınlaşıp DNA'yı oluşturacak. 1'den sonra ne gelecek? Bu kromozomu oluşturacak. Kromozomlar tek sıra halinde ekvatora dizilecek değil mi? Ya da tek sıra halinde dizilecek hücrenin ortasına. Sonra 5 olması lazım o zaman. Sonra bunlar birbirinden ayrılması lazım 2'deki gibi. Sonra 6, sonra 3 olması lazım. Cevabım o zaman ne geliyor? Denizli geliyor. Bu çok basit bir soruydu zaten. Herkes yapmıştır diye düşünüyorum. 2 ve 4 numaralı kutulara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelebilir demiş. Hücreler birleşip dokuları, dokular birleşip organları, organlar birleşip sistemleri, sistemler de organizmayı oluşturuyordu. Cevabım A seçeneği. Şimdi sadece şu şekle bakarak bile bunun bir mayoz bölünme olduğunu anlayabiliyor olmam lazım. Çünkü 2n'den n'e düşmüş. Yani kromozom sayın ne olmuş senin? Kromozom sayın yarıya inmiş. Buna göre görseli verilen bölünme çeşidiyle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor bana. Eşeyli üreyen canlılarda görülür. Evet, mayoz bölünme eşeyli üreyen canlılarda görülür. Üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Üreme ana hücrelerinde görülür. Üreme ana hücreleri mayoz geçirir ve üreme hücrelerini oluşturur. Bu da doğru. Oluşan yeni hücrelerin kalıtsal yapısı birbiriyle aynıdır demiş. Hayır. Mayozun en büyük özelliklerinden biri kalıtsal çeşitliliği sağlamasıydı. Crossing over'la biz kalıtsal çeşitliliği sağlıyorduk ve oluşan hücreler birbirinden farklıydı. Bizim kardeşlerimizden farklı olmamızın en büyük sebeplerinden biri de buydu. O yüzden bu yanlış, cevabım C seçeneği olacak. Bir araştırmacı bir hücrede gerçekleşen bölünme çeşidini gelişmiş mikroskobu ile incelerken aşağıdaki görseli elde ediyor. Buna göre gerçekleşen hücre bölünmesi ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi baktığım zaman hücrenin ortasına nasıl dizilmişler? Hücrenin ortasına homolog kromozomlar dizilmişler. Eğer kardeş kromatitler dizilmiş olsaydı ya mayoz 2 derdim ben. Ama orada da parça değişiminden yine onun mayoz 2 olup olmadığını anlardım ya da mitoz diyecektim. Burada kromozom yani homolog kromozomlar dizildiği için bunun bir mayoz bölünme olduğunu zaten ben anlıyorum.
Baktığım zaman kardeş kromatitler hücre ortasına dizilmiştir. Hayır, başından beri söylüyorum zaten. Homolog kromozomlar hücrenin ortasına dizilmiş. Mayoz 1 aşaması gerçekleşmektedir. Evet, mayozda 1 ve 2 vardı. Mayoz 1'de homolog kromozomlar ortaya dizilirdi ve farkındaysanız burada mavi kromozomlarla kırmızı kromozomlar birbirine sarılmış haldeler. Yani aslında parça değişimi gerçekleşiyor burada. Ve parça değişimi mayoz 1'de gerçekleşiyordu. Parça değişimi gerçekleşmektedir demiş. Bu da doğru zaten, cevabım C seçeneği geldi.